Söylediğim pakette tüy vardı. Bir daha gitmeyeceğim. Biz ne olsak yeriz. Bir şey söyleyeyim mi? Hala midem yanıyor. Zehirlenmiş sanırım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Denizli'nin düşük puanlı zincir restoranlarını puanlayacağız. Acayip yorumlar var. Bir tanesinde ilk yediğimiz restoranda demiş ki eleman eksikliği nedeniyle tam olarak müşteriyle ilgilenmiyor ve eksik bilgi veriliyor. Bu tarz yorumlar var. Biri de şey yazmış. Çalışanlar kabaydı, yemekleri orta diyebilirim. Atmosferi işte ama tavsiye etmiyorum demiş. Biri de şey yazmış. Yemeği kasaya gidip söylüyorsunuz. Ortalama 3-5 iş günü içinde yemek hazır oluyor demiş. Bakalım cidden öyle mi? İlk başta şunu belirteyim. 40 yorum üzerinden 2 puan almış bu restoran. O yüzden biz de ona göre değerlendireceğiz. Şimdi yeni bir açılmış bir mekan. Menüyü sipariş edeceğiz. Hem tadına bakacağız hem ortamına bakacağız. Yorumlarda dendiği gibi çalışanlar cidden kaba mı şey mi onu bakacağız, değerlendireceğiz. Biz şey alsak olur mu acaba? Şu 210 lira olan KFC tavuk burgeri. Bir tane alacak sadece. Teşekkürler. Yani şu an siparişi alırken çalışanların ne eksik bilgisi var güzelce bize anlattı. Gayet de kibardı, güzeldi. Şu ana kadar bir şey yok. Sadece bu dışarıdaki masa biraz daha temiz olabilirdi ama o kadar da olsun.
Söylediğim bagette tüy mü vardı?
Söylediğim pakette tüy vardı. Bir daha gitmeyeceğim. Allah Allah, inşallah öyle bir şey gelmez bize. Yemeğimiz geldi. Gayet de sıcak şu an. Her şey yerli yerinde. Ortalama 5 dakikada geldi. Gayet hızlıydı yani. Aa, bunlar ne? İçindeki? Bir şey söyleyeceğim. Bunun tadı güzelmiş bayağı. Bence yorumlarda çok üstüne gitmişler bu firmanın. Hani 2 puan bence hak etmiyor şu an. Geçen benim yorumlarda şey yazmışlar. Düşük puanlı dönerciye gittiğimizde kötülemişsin işte böyle şey yapmışsın demişler. Halbuki biz olanı söylemiştik.
Ve sadece o firma kötü olabilir.
Zaten birkaç daha şubesi var. Oralar öyle değilmiş. Yani bizim kötüleme gibi bir niyetimiz yok. Hafif acılı, bayağı güzel. İçi de sulu sulu. Ben bayağı sevdim. Bir söyleyeyim mi? Çok güzel lan. Mekan küçük ama güzel.
Bunu sevdim ya, şu toplar güzel oluyor.
Allah aşkına ben Bim'deki hamburgeri yedim. Bana güzel geldi. Bu beni aşıyor artık. Biz ne olsak yeriz. <laughs> Kola ile ilgili bakayım. Yani biraz şerbetimsi gibi. Pepsi'ymiş pardon.
Coca-Cola değil yani.
Hamburgerin içi de bu şekilde. Normal, klasik. Hazır mısınız? Bakıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Normal bir hamburger yani. Ben buradan 5 üzerinden 4 puan verirdim kesinlikle. Şimdi sıradaki mekanımıza geldik. Tavuk Dünyası'na. Burası 3.2 puan almış ama yorumları yine o kadar kötü değil. Bazı yorumlar ama dikkatimi çekti. Mesela biri demiş ki 1 puan bile fazla. Makarna buz gibiydi, sosu azdı. Tavuk desen saysam sayarım. Yiyeceğim kadar azdı ve sosun yine iyi değildi demiş. Biri de şey yazmış. Zehirlenmiş sanırım. Şubede tükettiğim ürünü beni zehirledi. 3 saat sonra fenalaştım. 4 gündür kendime gelemedim. Paranı rezil olmayın istemiyorsanız demiş. Genelde yorumlarda şöyle var. Menü küçüktü, tavuğu azdı. Bir de şey yazmış. Porsiyonları iyice azaltmışlar. Yakında tadımlı koyacaklar. Koca tabağa yazmış.
Koca tabağı.
<laughs> Bakalım öyle mi, görelim. Kolay gelsin.
Bana önerebileceğin bir şey var mı?
Acı sever misiniz?
Çok mu acı?
Yani şöyle çok acı, hafif acı.
Şunu önermiştin değil mi?
Evet, o bayağı acıdır.
Bayağı acı.
Evet.
Diğeri neydi gösterdiğin?
Ondan biraz daha hafif acısız, sriracha.
Ben biraz bol tavuklu istiyorum da hani.
Tavuklu, hepsi 240 gram ama bazı tavuklarım jülyen kesim.
Ha.
O göğüs kısmından yapılıyor.
Bakayım. O zaman şundan alayım ya ilk dediğinden.
Sriracha.
Toplamda 360, 315 lira mı?
Evet.
Ortalama ne zamana çıkar?
15 dakikaya çıkar. Cihaz yandığı zaman gelebilirsiniz.
Ha, teşekkürler. Bunda şey varmış. Cihaz yandığı zaman siparişini gelip alıyormuşsun. Ben ilk defa görüyorum. Hiç yemedim tavuk dünyasında. 315 lira bana biraz fazla geldi. Şimdi burası 3.2 puan almış ama bu düşük değil aslında. Yani 3.2 puan bence iyi yani, o kadar kötü değil. Herkes genelde şeyden şikayetçi. Yemeğe 1 saat bekliyoruz. 1,5 saat bekliyoruz. Şimdi biz geldik. Oturalı 3 dakika oldu bakalım.
Gelmemiz.
315 lira verdim. Ben o tabağı bitiririm aga. O tabağı bırakmam ben. Hatta ben bunu eve götüreyim ya. Siparişim gelmiş. Işık yanıyor şöyle. Şöyle yanıyor. Ben gidiyorum almaya. Koş koş koş. Almaya gidiyorum. Ben bu sistemi bayağı sevdim, iyiymiş. Şimdi önce bu kadar büyük şeyi getirmek beni yordu. Tavuğa bakalım. Tavuk bu şekilde gözüküyor. Makarnası da böyle. Ben makarna pek sevmiyorum ama salatası da bu şekilde.
Kremalı sos.
Şimdi yemek sıcak. Şimdi ben az acılı sipariş ettim ama bu bana göre bayağı acı. Hatta bundan daha üst acı vardı.
Baharatlı mı?
Ben gösterdim size. Çok acı, baksana. Nasıl? Bayağı acı. Acı ama bence gayet güzel, sevdim ben. Ama tavuğu da biraz fazla olsa iyiymiş. Ama makarna ben sevmiyorum şahsen. Bu benlik değil. Bu menü benlik değil.
Tavuk olsaydı.
Ama tavuğun sosu güzel. Acısı aslında yedikçe alışıyorsun. Güzel. Yeşillikleri normal. Makarna sıradan bir makarna yani. Anlı şanlı şey yok yani. Şimdi genel olarak değerlendirelim. Acısı az demişti ama biraz fazla bana göre. Bu kişiden kişiye değişir, o yüzden yorum yapmak istemiyorum. Ama sosu güzel. Tavuğun sosu güzel. Biraz daha fazla olmasını beklerim çünkü 315 lira. Artı makarnası normal bir makarna. Evde de yapıp yiyebilirsin. Şimdi puan verelim. 5 üzerinden bence burası 3,5.
3 ya.
Aynen 3, 3,5. O zaman ortalama 3,5 veririz yani. Genel olarak ortalama 3,5 puan veriyoruz. Siz tabii ki yorumlarda belirtin hangisi daha güzel. Şu an yandım ama. Alev aldım. Şimdi siparişi verdik. Yanlışlıkla bizinkini paketlediler. Bak sana Alman usulü göstereceğim bak. Paket yapmışlar. Biz de böyle yaparız. Yeter ya. Göstereyim. Köftenin içi bu şekilde. Ben bunun tadına baktım da yorumları hiç okumadık biz. Yorumlardan da bahsetmedik. Dur yorumlara bakayım, durun. Ama köftesi güzelmiş. Biri de şöyle yorum yapmış. Uzun zamandır gelmemiştim. Böyle bir işletme için yazık yazmış. Yerler çok pis ve kokuyor yazmış. Biz geldiğimizde yerler gayet temizdi. Şey yoktu yani.
Koku da yoktu aynen.
Biri de kolayla ilgili yorum yapmış. Kolaya buz koydurmam genelde ama gene asiti yok demiş. Biraz haklı olabilir.
Valla. Ben de bakacağım.
Evet bak.
Su gibi bu be.
Evet, asiti cidden yokmuş. Dediği gibi haklı yani o konuda. Burası zaten 3.4 puan almış.
Değil mi?
Fiyatlar yüksek yazmış. Ürünler soğuk geldi. Ayrıca sipariş alanların suratı turşu satıyor. O ne demek ya? Biz öyle bir şey karşılaşmadık. Yemekler de gayet sıcaktı. Midemiz bozuldu dün. Aldığımız hamburgerlerden ne kadar hijyenik siz düşünün. Hamburgerleri beklerken hamburgerleri yapan elemanın servis paketlerini burnunu siliyordu yazmış.
Yani bu da paket servisiyle ilgili bir yorum. Köftesi normal bir köfte yani, güzel. Tavuğu da bu şekilde. Yani gurme değilim ama normal işte. Güzel. Yeniyor, akıyor yani. Şimdi sen hangisini sevdin? Tavuk mu, köfte mi?
Sevmedim. Tavuk.
Tavuk mu? Köftesi de güzel bence. Değerlendirecek olursak yani burası 5 üzerinden yine 4 alır yani. Kötü yorum yapanlar genelde servisle ilgili sıkıntı yaşamışlar. O şekilde.
Patatesleri de güzel çıtır.
KFC'nin patatesi daha güzeldi. Buranın patatesi dir ama tadı yok o kadar KFC gibi. Evet, şimdi doğabilecek yorumlardan dolayı şey söylemek istiyorum. Ve en son gittiğimiz yerde Tavuk Dünyası'nda tabaklar falan filan tamam, her şey okey. Çatal bıçak okey vardı ama ben fiyatını bilmiyorum, vermezdim şahsen. Bu kadar söyleyeyim. Siz de genel olarak bir değerlendirin. Hangisi daha güzel? Ben KFC'yi beğendim. Bence benim KFC 1 numara.
Aynen, ben de beğendim.
2 Burger King olabilir.
Değil mi?
Evet, fiyat olarak ben evet Burger King iyiydi. Aslında ikinci Burger King, en sonunda Tavuk Dünyası. Eğer yorumlarda gitmek istediğimiz yeri söylerseniz tekrar gideriz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bir şey söyleyeyim mi? Hala midem yanıyor.